Her zaman birinci önceliği kendimize vermemiz gerektiğini hemen hemen herkes söyler. En önemli biziz. Evet, en önemli biziz. Kendimizi her şeyin önüne koymamız gerekiyor. Herkes gider ama biz kafamıza yastığa koyduğumuz zaman kendimizle baş başa kalırız. Bu yüzden herkesle her şeyi yaşayabiliriz. Her şeyle yüzleşebiliriz ama bütün olumlu duyguları her zaman kendimize yansıtmamız gerekiyor. Bunları yaparken abarttığımız noktalar oluyor mu sizce? Ya da çevremizde bunları abartan insanlar oluyor mudur dersiniz? Bence oluyordur. Sürekli kendinden bahseden, başkalarını düşünmeyen, başkalarıyla empati yapmayan, kendimize değer vermeliyiz. Ama bu aşırı ölçüde olmamalı. İşte bu amadan sonrasını yapamayan insanlarla eminim ki karşılaşıyorsunuzdur. Ben karşılaşıyorum. Böyle insanların gerçekten gözümüze çarpan birçok özelliği var. Ve bunlardan ilki sürekli kendilerinden bahsetmeleri. Kendilerini çok önemserler. Ağızlarında sürekli ben, ben, ben lafı dolaşır durur. Her zaman ilk olmak isterler. Kendilerine verdikleri değeri başkalarından da aynı ölçüde görmek isterler. Bu yüzden e, siz bir şey anlatırken bile sizinle empati kurmak yerine, hani sizi dinlemek yerine sadece kendilerinden örnekler verirler ve bir şekilde konuyu kendilerine çevirirler. İşte bu tür insanların, bencil insanların birinci özelliği budur. Her zaman kendilerinden söz etmeleri. Eminim ki şunu yaşamışsınızdır ya da çevrenizde muhakkak ki denk gelmişsinizdir. Bir arkadaşınızla ya da bir tanıdığınızla bir paylaşımda bulunurken kendi derdinizi, kendi durumunuzu anlatırsınız ve karşınızdaki size ya evet bak bende de şöyle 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 olmuştu. Sonra tekrar kendi durumunuza döndüğünüzde evet evet bakın bende de böyle böyle böyleydi diye devamını getirirler. Ve kendinizi kötü hissedersiniz. Bencil insanların maalesef ki bu özellikleri kendilerimizi gerçekten çok kötü hissettirir ve değersiz hissettirir. Ama onlar için en önemli şey zaten kendileri. Açıkçası biz umurlarında değiliz. Davranışları genel olarak sahte ya da menfaat üzerine e, kurulu oluyor. Şöyle ki bencil insanlar her zaman her durumda, her konuda çıkar sağlamaya çalışırlar. Bu yüzden yaptıkları davranışlar, söyledikleri sözler genel olarak sahte oluyor. Kendi menfaatleri uğruna. Kendi çıkarlarını elde edebilmek için nasıl gerekiyorsa, nabza göre şerbet dedikleri bu oluyor muhtemelen. Nasıl oluyorsa benim menfaatime ona göre davranırım. Ondan sonra bu davranışımı keserim. Kendi çıkarıma bakarım. Benim işim bittikten sonra bir ihtiyacım kalmamış oluyor tarzında davranışlar gösterirler.
Aslında tamamen benlik algısından kaynaklı. Bu benlik algısının etrafında dönen davranış özellikleridir. Sürekli kendinden bahseden, yani bencil insanların birinci özelliği sürekli kendilerinden bahsetmeleri ve bu davranışlarının sahte olması, menfaat üzerine, çıkar ilişkisi üzerine ve hayat kurmaları da benlik algılarıyla kaynaklı bir şey. İkinci en büyük özellikleri de davranışları. Sahte maalesef ki. Üçüncü olarak teşekkür etmeye asla ve asla zahmet etmiyorlar. Evet, kendileri çok önemli. Onların dünyalarında, onların benliklerinde gerçekten kendileri bir ilah gibi. Sadece kendileri her şeye değer. Bu yüzden insanlar da eğer onlara karşı bir şey yapıyorlarsa yapmak zorundalar. Asla teşekkür etmezler. Çünkü aslında biz bunu onlara yapmak zorundaymışız gibi algılarlar. Ee, bu yüzden teşekkür ya da bu tarz nazik e, kelimeler, bu tarz nazik cümleler bencil insanlar için e, bir tık uzak şeyler olduğunu söyleyebilirim. Ee, dediğim gibi genel olarak bencil insanların ilk özelliğine ne demiştik? Sadece kendilerinden bahsederler ve kendileri en önemlidir. Gerçekten bütün davranışlar bunların üzerinde, bunun özelliğin üzerinde şekilleniyor. İnat ederler ama sürekli inat ederler. Yani haksız olduklarını asla inandıramazsınız. Çünkü sürekli haklılardır. Onlar yanlış bir şey düşünemezler. Ya düşünseler de zaten o anda kabul edebilecekleri e, türden bir davranış sergilemezler. Bu yüzden çok inatçıdırlar. Yani ben bunu böyle söyledim, bu böyle. Aksini iddia edersen bunu asla kabul etmem ve sürekli inatlaşırım. Hani belli bariz alenen bir yanlışlık olsa bile ortada asla kabul etmeyeceklerdir ve inat etmeye devam edeceklerdir. Ve son olarak kesinlikle ve kesinlikle bencil bir insandan empati yapmasını beklemememiz gerekiyor. Neden? Çünkü e, bencil insanlar kendilerini başkalarının yerine koyabilseler zaten bencil insan deme, demezdik. Çünkü karşısındakinin duyguları kendini bir kenara bırakıp karşısındaki insanın duygu ve düşüncelerini anlayabilen, onları hissedebilen, ya ben bu hareketi yapıyorum ama benim karşımdaki e, insan ne hisseder, ne düşünür? Eğer o bana bunu yapsaydı ben nasıl hissederdim tarzında bir duygu, karşılıklı empati geliştirebilen insanlar zaten bencillikten uzak insanlardır. Bencil insanlar maalesef bu tarz empati yeteneklerinden yoksundur, yoksundurlar. Çünkü zaten genel olarak her şeyin en iyisini yapıyor olurlar. Hani ben bunu böyle uygun gördüm. Ben bunu böyle yapmak istedim.
Bencil insanların, yani kısacası dediğim gibi bencil insanların genel özellikleri ben ve benlik algısı üstünden oluşuyor. Ee, bu da sadece ve sadece kendilerinden oluşan ben ve benlik algısı. Bu yüzden gerçekten bencil insanlarla karşılaşmak çok yorucu olabilir. Bencil insanları hayatımızda tutmak da bizlere faydadan çok zarar sağlayacaktır. Evet, bencil, bencil insanların beş özelliğinden bahsetmiş olduk. Hayatınızda eğer bu özelliklere sahip insanlar varsa tekrar bir değerlendirmenizi, değerlendirme yapmanızı ben kişisel olarak tavsiye ederim. Çünkü ben yapıyorum ve yapmaya da devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.